Herkese selam. Testo Taylan serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım ve bu kez işler biraz daha derin, biraz daha tartışmalı. İlk videoda Taylan Özgüç Danyıldız'ın İzmir'deki çocukluğundan, vücut geliştirme tutkusundan ve sosyal medyada nasıl bir fenomene dönüştüğünden bahsettik. Ama bugün onun en çok konuşulan içeriklerinden birini, yani Kadıköy Boğası ile yaptığı ev ziyareti ve o olaylı tekne turu videosuna bir bakacağız. Siz kanala abone olup alta da yorum bıraktıysanız videoya geçebiliriz. Hazırsanız başlıyoruz. Önce Kadıköy Boğası'ndan bahsedelim. Kadıköy Boğası yani Mustafa Başaran sosyal medyada sevinciyle ve Fenerbahçe'ye olan tutkusuyla tanınan özel gereksinimli bir birey. Mustafa kendi dünyasında yaşayan, enerjik, samimi ve bir o kadar da renkli bir karakter. Onun hikayesi aslında Testo Taylan'ın ev ziyaretleriyle nasıl bir etki yarattığını anlamak için mükemmel bir örnek. Taylan, sosyal medyada viral olan ilginç kişilikleri ziyaret etme konseptini zaten bir süredir yapıyordu. Mesela Mükrem'in ve Altın Çocuğun evlerini ziyaret etmişti. Ama Kadıköy Boğası videosu bambaşka bir boyuta ulaştı. Testo Taylan Mustafa'yı Kadıköy'deki evinde ziyaret etti ve bu video kısa sürede 6 milyon izlenmeye geçti. Videoda Mustafa'nın Fenerbahçe sevgisi, hayalleri, hatta çocukluğunda yaşadığı zorbalıklar gibi bazı konular konuşuldu. Mustafa'nın sevgilin oje sürüyor mu sorusu bile sosyal medyada viral oldu.
Yok yok. Bu kız kim?
Yani kız arkadaşım.
O da mı oje sürüyor?
Evet.
Ayağına da sürüyor mu?
Ayağını sürmüyor galiba. Kim
Herkes bu samimi ve komik muhabbete bayıldı. Taylan, Mustafa'ya bir bilgisayar hediye etmek istediğini öğrenince ikinci bir video için kolları sıvadı. İşte burada işler biraz karıştı. İkinci videoda Taylan ve Mustafa İstanbul Boğazı'nda bir tekne turuna çıktılar. Sponsorlar tarafından desteklenen bu gezide Mustafa'ya bir oyun bilgisayarı hediye edildi ve ikilinin samimi anları yine milyonlarca kişi tarafından izlendi. Ama videonun bir bölümü sosyal medyada büyük bir tartışma yarattı. Mustafa teknede altına kaçırdığı bir an yaşadı ve Testo Taylan bu anları videodan kesmek yerine yayınladı. Üstelik Mustafa'nın tuvalete koştuğu anları bile kaydetmiş ve bunları sansürsüz bir şekilde paylaşmıştı. Sosyal medyada tepkiler çığ gibi büyüdü. Kullanıcılar bu mahrem bir an, neden kesmedin? Zor durumda birinin üzerinden izlenme kasmak etik mi? Gibi yorumlarla Taylan'ı linç etti. Bir kullanıcı bravo yine birinin zor anlarıyla milyonlar izleneceksin diyerek tepkisini dile getirdi. Başka bir yorumda ise Mustafa'nın izni olmadan bu anları paylaşmak ayıp denildi. Peki Taylan bu eleştirilere ne dedi?
Videonun açıklama kısmında bu anın önce şaka olduğunu sandığını ve kendi hayatından benzer bir olayı paylaşarak durumu normalleştirmeye çalıştığını söyledi. Ama bu açıklama herkesi tatmin etmedi. Öte yandan ilginç bir detay var. Kadıköy Boğası Mustafa kendi YouTube hesabından videoya yorum yaparak Taylan'a teşekkür etti ve güzel bir gün geçirdiğini söyledi. Bu bazı izleyicilerin fikrini değiştirdi. Mesela bazıları Taylan Mustafa'yı teskin etti, tiksinme gibi bir tepki göstermedi. Bu samimiyetin göstergesi dedi. Hatta ikilinin arasındaki bağın güçlü olduğu ve bu yüzden bu anların kesilmemiş olabileceği yorumları yapıldı. Yine de bu tartışmalar bitmedi. Bazı kullanıcılar engelli bir bireyin mahrem anlarının izinsiz paylaşılmasının yanlış olduğunu savundu. Bu olay Testo Taylan'ın içerik üretim tarzını da sorgulattı. Acaba Taylan izlenme uğruna mı bu anları paylaştı yoksa gerçekten samimi bir anı mı paylaşmak istedi? Bu sorunun cevabı izleyicilere göre değişiyor. Tabi Kadıköy Boğası videosu Taylan'ın tartışmalı tek içeriği değil. Önceki videolarında da çocuklara yemek dağıtırken Suriyeli misiniz gibi sorular sorarak ayrımcılık yaptığı iddialarıyla gündeme gelmişti.
Size yaptık, size gelin bakayım. Herkes bir tane alsın. Dur kamera gelsin önce.
Teşekkürler abi.
Suriyeli misiniz?
Hayır abi.
Tamam Suriye. Aman aman aman.
Eren
Dur dur bir şey olmazmış. Tamam bir şey olmaz. 5 saniye kural. Al. Nerelisin? Bir tane bir tane.
Hocam bu deli.
Tamam onu da al.
Bu olayda da sosyal medyada linç yemiş, bazıları onun ırkçı bir tavır sergilediğini söylemişti. Ama Taylan her zaman olduğu gibi eleştirilere karşı mizahi bir şekilde yanıt vererek yoluna devam etti. Peki Testo Taylan'ın Kadıköy Boğası videosu neden bu kadar ses getirdi? Bence bunun birkaç sebebi var. Birincisi, Mustafa'nın samimi ve renkli kişiliği izleyicilerin ona bağlanmasını sağladı. İkincisi, Taylan'ın bu tarz içeriklerle insanların duygularına dokunmayı başarması. Ama en önemlisi bu videoların hem olumlu hem de tartışmalı yönleriyle sosyal medyada sürekli konuşulması. Testo Taylan sadece bir YouTuber değil, aynı zamanda bir tartışma konusu. Kimileri onu samimi ve eğlenceli bulurken kimileri içeriğini etik bulmuyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Kadıköy Boğası videosunda Taylan haksız mıydı? Yoksa bu sadece samimi bir anın paylaşımı mıydı? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Bu seriyi hazırlarken Testo Taylan'ın hem başarılarını hem de tartışmalarını objektif bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Bu arada bu iki videonun editini hazırlarken yine sosyal medyada Testo Taylan ile ilgili geçmişte yaptığı yayınlardan birinde söylediği sözler gündem oldu. Testo yayınında kedilerinin kaşlarını ilk seferinde yanlışlıkla yaktığını, sonrasında ise madem birisi yandı hepsinin kaşları yansın deyip hepsinin kaşlarını yaktığını ve bunları anlatırken gülmesi bana biraz tuhaf geldi.
Ben kedilerin şey şuralarında kaş uzun tüyleri var ya. Ben öyle benim bütün kedilerin şeylerini yaktım öyle yanlışlıkla.
Başta yanlışlıkla yaptım, sonra zevkine yaktım. Sonra babam fark etti bunu. <laughs> Babam fark etti bunu, bu kedinin kaşları yanmış diyor. Direkt de benim yaptığımı da anladı. Ya kediler böyle ateşten korkuyor, gözünü kısıyor böyle. Benim hoşuma gidiyordu. Sonra ben bir baktım kediyi yakmışım. Sonra hani biri yandı, diğerleri de yansın. <laughs>
Geçmişinde yapmıştır bir hata diyebilirsiniz. Ama bunu yetişkin halinde kahkaha atarak anlatması hiç normal değil. Eğer bu videoya 50 like gelirse Testo Taylan'ın gerçek yüzüyle ilgili bir video hazırlayıp paylaşırım. 2025 yılının sonuna kadar kendime 1000 abone olma hedefi koydum ve şu an 600 aboneyiz. Yolun yarısını geçtik. Sen de hedefim olan o 1000 kişiden biri olursan çok sevinirim. Bir sonraki içeriğe kadar kendine çok iyi bak. Günün ve haftan güzel geçsin.